Ay hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ay evet hoş bulduk. Ay iyi ki geldiniz. Ben size çay getireyim değil mi?
Dayalı döşeli
Gidip çay getireyim ben size.
gelmedi.
Dur bir gelsene, bir şey diyeceğim.
Kızım dedim ya Ayhan dedi erkek sordu ama
Söyle.
ha?
Söyle bakalım.
Baba adam akıl yok, yalan ediyor.
Zaten cenazeniz oldu, gelmek zorundaydık.
Dedi abi ben yalan mı ediyorum dedi.
Evet haklısınız.
Dedi dedi 2-3 yıla kadar günlük masraf az çok.
Neyse ben size çay ikram edeyim.
Ha istersen
Buyurun şuraya çay koyayım.
bana ait. Dedi bırakmayacağım elini
Bu sizin çayınız, tamam mı? Tamam.
adam el atar.
Mis gibi.
Baban da dört dostlarımıza da
Bunun içinde de şeker var. Ay ne şekeri? Ay evet şeker var. Burada da çekirdek var. Çekirdek de çıtlayın. Ama bunun içinde hiçbir şey yok. Aa doğru, çekirdek koymamışım. Hem bu tava ne? Bu tava ne alaka? Değil mi? Buyurun. Bu tabağın içine koydum. <sighs> Alan hizmet de yaptım size. Ay çok sağ ol. Ne demek? <laughs> Gideyim şöyle. Mutfağa.
Kadın aramış deniyor ben bir şey de hele dedi.
Ay maşallah değil mi? Ne kadar güzelmiş evleri. Evet evet. Zaten çok güzeldir canım. Ben niye buraya oturdum hizmet edeceğime?
Yenge ne diyorsun yenge dedi.
Ben de buraya oturayım o zaman.
Telefonu verir mi vermeyeyim mi? Sana danışayım dedi. Ben dedim bırak kim ne yaparsa kendisi yapar. Kız bana sordu da. Dedi yenge sence
Neyse biz de sohbet muhabbet edelim.
Dedi öyle diyor. Mecbur olsaydı
Ben de size eşlik edeyim. Siz benimle sohbet edin.
Allah hepsi geliyor.
Ay kardeşim de öldü. Çok üzüldüm. <laughs> Ay evet ben de çok üzüldüm. Onu çok seviyorum. Bir sürü oyunlar oynuyorduk ama.
Ben dedi internetim yok.
O da sonuçta ne yapayım? 12 yaşındaydı işte. Öldü gitti.
Alo ya Gülay sen benim internetim yok. Ben merak ettim.
Ay neyse.
Acaba kadın aramış mı?
Ne dedi? Tamam.
Sohbet muhabbet edelim. Edelim. Ay ben çayımı düşürmüşüm.
Bana dedi dur ben arayayım da.
Buyurun. Bir tane daha çay doldurayım size.
He
Ay. Aa, durun ben size tekrar doldurayım. Hatta gideyim bardağı yıkayayım böyle.
dışarıda
İşte yıkadım. Tekrar koyayım çay.
Dün de seni dışarıda yakaladım.
Tamamdır.
Şeydir, kadınlar ne demiş acaba?
Ay ne kadar hizmet ediyorsunuz. Çok sağ olun. Ne demek? İyi ki gelin, iyi ki yiyin. Öyle bir söz var. Şaka, ben uydurdum. Hadi. Sizlere de çay getireyim ben.
Sevgili
Buyurun. Bu sizin çayınız. Bardağınız. Ay teşekkürler. Ben de bardağımı koyayım.
Ne demiş? Ne demiş?
Bana yok mu çay? Ha, size de getireceğim efendim.
Öyle mi?
Hemen bir saniye. Bakayım.
Ha? E yani kim kimin garantisini veriyor? Ben de onun garantisini veriyorum. Yani insan
Bakın size kırmızı bardak buldum.
yani onu da sen istiyorsun. Valla en güzel hep bomba benim zavallının başına patladı.
Teşekkürler. Hadi.
Leyla sıçtı sıçtı gitmiş annesi bile kardeşlerine beni şikayet etmiş, görüyorsun. He, ben yengesini aradım sordum. İşte bir numara vardı. Dedim onu
Ay ben de geleyim sizinle sohbet muhabbet edelim.
ay ne kadar ayıp olmuş ya.
Değil mi? Ben de sizi çok özledim.
Tamam dedim.
Aynen öyle. Hatta ben buraya oturayım. Geleyim şöyle. Sizin yakınlarınıza.
Şeye gitti. Dedim bir ekmek alır ondan sonra. He Gülay. He.
Böyle oturdum.
Kim? He tamam.
Böyle oturayım.
Tamam. He. Valla öyle. Kız normalde Orhan Bey salona gelecekler biliyor musun Nevzat Sevgili? Ben de telefon numarası lazım yok.
Ay.
Onları bekledim. Dedim bunlar niye gelmedi? Dedim bir telefon numarası lazım.
Yemek nerede ya?
Dedim Ese Allah
Ha, ocakta kaynıyordu. Ben hemen getireyim.
Dedim hiç kaynanam evlattan bahsetti. Dedi vallahi. Dedi Galiba böyle bir şey dedi. Dedi ki Melahat'la Leyla kavga etti. Dedim Allah onun kavga etmez.
Ben de buraya toplayayım.
Benim kavga ettim.
Herkes çayını bitirmiş.
Ondan sonra kavga ettiler. Birbirlerine sıktılar.
Çekirdekler de bitmiş.
Öldü şimdi kızlar. Dedim ben de dedim Leyla dur benim misafirim var ben seni şu an dinleyemem. O da bana döndü dedi sen Leyla babamın ağzına sıçtın mı dedim işte ben de kız vallahi dedim sen saçmalıyorsun babamı niye katıyorsun dedim.
Ben de böyle tahtayı kurayım.
Sen neden önce de dedim şikayet ederim. Ben dedim ki
İşte kuruydum tahtayı.
Vallahi bütün kıyamet dedim büyük kavga etti vallahi insanlar dedi ki kardeşi anası bunu he ortada hiçbir şey de yok yemin ederim Allah kardeşi anası bu yola Leyla yalan diyebilir diyor.
Üstünde mis gibi güzel lezzetli yemekler yiyeceğiz. Sizin için yapmış olduğum ve şu sehpayı da getireyim ben. Sizin için yapmış olduğum sarmamız var.
Allah da biliyor hiç onunla kavga etmedim bile.
Herkese ikişer tane verilecek. Durun.
Kur'an bana orada küfür ediyordu yemin ederim Allah.
Bakayım. Ben doldurayım.
Ne bileyim. Vallahi bütün o da sinirlendim.
Yok anneciğim, ben doldurayım.
En son dedim şunun kocası öldü. Leyla sen ona sardın.
Tamam kızım.
Onlara alttan alacağına sen herkese kavga ediyorsun döndün benimle de kavga ettin.
Bakalım doldurabiliyor musun? Onu göreceğiz işte.
Dedim insanlara biraz iyi ol ondan sonra.
Yapabilirim anneciğim. Çok basit değil mi?
Yok. Neyse ben dedim
Herkese iki tane verilecek kızım. Tamam anne.
vele faydası yok mı? Dediğini yapmış ben de dedim hele her şeye rağmen dedim ne dedim.
Ay mis gibi kokuyor. Evet. Mis gibi kokuyor. Hadi herkes yere insin.
İyi tamam canım hadi öpüyorum.
Ay doğru. Dur ben böyle bağdaş kurayım. Ya da direkt böyle yere oturayım.
Kader sabah bir komşular daha benden de istemedi ha.
Ben de böyle oturayım.
Dedi ben ne eder bulurum ben daha istemedim dedi. He.
Ay ben de yere ineyim. Ay.
Beyaz diyor beyaz ben ayarladım.
Mis gibi kokuyor. Ne kadar güzel.
Gerçekten beyaz yine hediye de gelmedi ya.
Çok güzel olacağını siz göreceksiniz. Ay veya ben böyle oturayım herkesin içinde.
Böyle benden de isteseydi vermedim ondan belasını Ve de Leyla'yla kavga etmeden Leyla şikayet etti.
Koltukları biz böyle kaldırıyoruz genel olarak. Sonra tekrar getiriyoruz.
Sen Leyla aşk olsun yani gerçekten yani ben sana kavga ettim.
Tabureleri falan filan. Ki yer açılsın, geniş geniş oturalım.
Aklımla kardeşler de bir tane bir büyük alacaklar konuşma.
Ben böyle gideyim. Ben de böyle. Ben böyle geleyim.
Ben benim zaten bir suçum.
Oldu.
Kız bir de ben Leyla'yla kavga etmedim ki.
Tam böyle daha rahatız.
Leyla dedim vallahi dedim Khadija Tahir bir gün dedim gelecek dedim ev kıyamet gibi yeni bir lokma yemek dedim organize şimdi.
Ben de bu taraftan oturayım. Böyle.
İnadını şey o da ondan dolayı bana çekti.
Veya şu tarafa oturayım ben. Kızım oraya oturur. Veya bu sehpayı da bu yöne çekelim.
Neyse canım sen bilirsin o zaman.
Kızım buraya otursun. Ay hemen tabak bulabilirsem.
Bana normal gelmiyor çünkü.
Bir tane daha tabak buldum.
Allah şahit. Günay bak bir sürü son saklıyordum.
Buna da sarma koyayım.
Diyorum ben sen niye hiç bana demedin?
Yani gidiyorlar tabii. Niye?
Hop. Alamıyorum. Aldım.
Ben yalan deme.
Ay düştü.
Yani ne demek iki kavga ne misal?
Tamam. 5 kişiyiz herhalde. 1, 2, 3, 4, 5. Evet 5 kişiyiz. Bir tane daha tabak alayım buradan. Ay bu büyükmüş. Bu tabakta.
Doğrudur. Bak Arife kaç defa altıma girdi. Bana dedi Berat yenge senin haberin var mı? Diyorlar cennete almışlar.
Tamam.
Dedim ne demiş?
Bu tabağı bulabildim, mavi bir tane.
Ne demiş? Yok öyle benim adımı vermişler demiş. Yok tabii.
Çekeyim.
Ne demiş mesela ben de
Böyle. Buna da sarma koyalım.
dedim yok Arife yalandır dedim. Ama ben inkar ettim ha Gülay vallahi. Gülay dedim öyle bir şey yok beni aldatmamış dedim yalandır. Bak daha geçen sene.
Burada bir tane daha sarı tabak var. Tamam, ben bu tencereyi götüreyim.
Allah da şahidi ben aileme yapmadım.
Hiç kalmadı.
Ben aileme
Evet, çünkü ben eşit eşit yaptım.
Abim hatta evinde dünyadan habersiz olmadan sen niye ihanet ettin?
Çok yaprağımız yoktu. O yüzden herkese 2 tane vermek zorunda kaldık.
Bu ne?
Evet, maalesef öyle yaptık. Yoksa herkese beşer beşer verecektik vallahi. Neyse, bu sehpayı da ben çekeyim.
Ben komple kafam
Şu tarafa da ben oturayım.
Allah şahittir Ayhan Allah rahmet eylesin ben işte yalan var ya.
Ben böyle bunu...
İnan Allah diyorum arkadaşlar söylemiş.
Çok güzelmiş.
Dedim bak ben aileme yapmadım. Vallahi ben şöyle. Hatta ben dedim bak şaka yapıyordum. Yine de dedim ben biliyorum sen söyle dedim.
Bitti.
Ne diyeyim kadın günahı
Ay.
Şimdi Allah rızası söyle söylemiş.
Ben sarmanın tadını çok merak ettim. Acaba tadı güzel mi cidden?
Söylemedim.
Çok güzel.
Ya bak
Yedim. Güzel.
Öyle olmasa Muhammed beni çok söyle. Vallahi çok iyi.
Ben de merak ettim aslında. Yedim. Çok lezzetliydi.
Bu en ya beni de götürdü ya Gülay.
Gerçekten ellerinize sağlık Ayşe Hanım. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Ne demek? Ben de yiyeyim şöyle.
Ey ben de
Bitti.
Ne demek?